Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere isim ve soyadın birinci harflerinin yani ismin kısaltılmasının oluşturmasını göstermek istiyorum. Formülümüz soldan olacak. Left soldan geldik. Bu ürün e, ismin bir tanesini alıyoruz. Tamam, aldık diyelim. Bunu hemen bir ampersand karakteriyle bir nokta ekliyoruz. Tamam. Şimdi soyadının ilk karakterine gideceğiz. Parça alla girerek boşluğun bulunduğu yeri bulla, find'la bularak ve ondan sonra yine bir karakteri alarak bunu eklemeye devam edeceğiz. Ee, devam ediyoruz ampersand'a. Bu sefer parça al. Yine bundan parça alacak. Nereden başlanacak parça almaya? Bul, find'la gidiyoruz. Ee, boşluğu bulduğumuz yerden e, başlayacağız. E, boşluğu bulmak için yine buradan e, bulduk. Bunun tabi artı bir, yani boşluktan bir sonrasından başlayacak. E, kaç tane alacağız? Bir tane alacağız. E, o şekilde onu ona da eklemiş olduk gördüğünüz gibi. Böylelikle e, bir parantezimiz e, bulduk. Tamam, parça al. E, bul kapattıktan sonra şuna ihtiyaç yoktur. Evet. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi A D, A Y, H B isimlerini üretmiş olduk.